Yavaş.
Recep arıyor. Açacağım ben artık yani. Madem Zafer'e de ulaşamayacak.
Aç abim abla. Aç. Bu saatten sonra koyduysa bulsun o Zafer'i. Boş ver.
Alo.
Neredesin kızım ya? Saat kaç oldu ya? He?
Recep dur, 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 dur bir dakika dur. Recep. Zafer Şadiye'yi dövmüş.
Ne? Şadiye iyi mi? Kızıma bir şey olmuş mu? Bana hiç böyle dolanmaçtı falan filan hiçbir şey anlatmadım. Direkt hepsini tek tek söyle. Kızım iyi mi? Bir şey de yoksa hemen telefona veriyorsun, sesini duyacağım. Hemen!
Recep dur bir bağırma. Kızın hali hal değil. Konuşamıyor. Su bile zor içiyor kız.
Bana cevap verme, kızımı ver!
Tamam Recep tamam. Dur sen bekle. Veriyorum bekle. Şadiye. Baban delirdi yavrum. Bir sesini duysun da rahatlasın. Sen şuna bir alo deyiver yavrum.
Allah sizin hepinizin belasını versin.
Tamam.
Yemesene oğlum şunu ya. Yanmış kömür gibi olmuş. Kıza yaranacağım diye sen de.
Ne var ya? Bir tek dışı yanmış. İçi gayet güzel. Hem sen biraz önce o çiğ karidesleri yerken...
Sen ne ima ediyorsun ki bana?
Hangi kısmını?
Ben karidesi çok severim oğlum.
<laughs>
Yeter be. İma ima. Yetti yani. Ayrıca biz ne alaka?
Tamam. Yani ikimiz de bekarız. Siz bizi birbirimize yakıştırıyorsunuz ama biz öyle bir durum yok zaten.
Ne var işte. Tam tersi aslında. <laughs> Yakıştırmıyoruz ondan.
Sen şimdi arkadaşına beni layık görmüyor musun?
Yok ya, yok öyle demek istemedi o.
Yo, ben onun ne demek istediğini çok iyi anladım. Ama zaten bir sıkıntı yok. Yani bizim zaten öyle bir derdimiz yok. Öyle bir tavrımız da yok. O yüzden sıkıntı da yok. Yataklar hazır. Herkese hayırlı geceler.
İkinizi de boğacağım. İkinizi de boğacağım.
Ya Narin ya.
Fırat, ay inanmıyorum. Gerçekten öyle söylemek istemedim.
Ya ne alakası var? Durum düşündüğümüzden farklı galiba.
O anlamda söylemedim, ağzımdan kaçırdım. Ay, ah.
Nasıl böyle bir şey kaçırabilirsin?
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kızda bir şey var. Ben çok iyi tanırım onu, bir şey var. Normalde böyle değildir. Lafı ağzımıza tıkar. Seviyorum size ne der. Ama net değil. Kafası net değil. Bunların ikisi de net değil.
Yani ne bileyim belki bizim düşündüğümüz gibi bir şey yoktur aralarında. Ama abi onlar da yani var ya kıkır kıkırlar. Biz de eğlenceli.
Sen de sürekli laf söylüyorsun. Hep bir şey ima ettin, sinirlendin.
Ben ne dedim ya?
Sermet biraz konuşabilir miyiz? Sermet yapma böyle.
Yorgunum Deniz Hanım. Uyuyacağım.
Yapma ne olur ya. Sana olan duygularımı biliyorsun, yapma.
Senin bu aşk meselelerinde daha 40 fırın ekmek yemen lazım.
Bak şimdi inip açıklayabilirim her şeyi. Gerçekten ben boş bulundum, ne alakayı öyle söyledim. Biliyorsun, yapma.
Narin haklı. Senin o boş bulunan dudakların da haklı. Bizden bir cacık olmaz. Şimdi müsaadenle ben biraz uyuyayım. İyi geceler.
Aşık olunca kan gitmiyor insanın kafasına işte. Bir kendi hayatına baksana sen. Ne bekliyordun ki yani? İlk virajda lastik patlattı kız işte. Ne alaka dedin? Bulsun arkadaşına cillop gibi bir koca narin de görsün hayrını. Peki ben ne yapacağım arkadaş? Deniz olmadan ben ne yapacağım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.